Arkadaşlar öncelikle kekimizin sosu için bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao. İyice karıştıralım. Sosumu iyice karıştırdım. Kaynayana kadar dibi tutmaması için karıştırmaya devam edelim. Evet, sosum kaynadı. Sosumu ara ara karıştırmak şartıyla soğumaya bırakıyorum. Şimdi kekimizi yapmaya başlayabiliriz. dört tane yumurta, bir su bardağı toz şeker. İkisini rengi açılana kadar iyice çırpıyorum. Yumurta ile şekeri çırptıktan sonra bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karıştıralım. Şimdi yağla şekeri iyice karıştırdıktan sonra, sütümüzü de ilave ettikten sonra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu döküyorum. Ve üç yemek kaşığı kakao. İyice karıştıralım. Kakaomuzu da iyice karıştırdıktan sonra bir buçuk su bardağı un ekliyorum. İyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdım. Kıvamını size şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar orta boy bir cam borcama e, un serptim. Unu böyle sall-, sallayaraktan her tarafına bulaştırdım ve kalan unu döktüm. Ardından kekimi döküyorum.
Evet, kekimin hamurunu iyice döktükten sonra birkaç kere bu şekilde vuruyorum hava kabarcıkları kapatmayıp çıksın diye. Ve önceden yüz seksen derece ısıttığım fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Bir yirmi dakika kadar pişti. Kürdan testinden sonra çıkardım. Bir kürdan yardımıyla böyle kekimizin her yerini delelim. Evet, her tarafını kürdanla deldim ve bir bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyorum. Ve hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu döküyorum. Arkadaşlar, kekim sıcakken sosumu döktüğüm için biraz, e, kek soğuduktan sonra dolaba alalım ve üç dört saat kadar dinlendirelim. Evet arkadaşlar, ıslak kekim dolapta üç dört saat kadar dinlendi. Şöyle göstereyim. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden afiyet olsun.